<laughs> Ben bu LeBlanc'i zorlarım götten. Çok tilt oldum.
Abi çok kötü ya.
Mundo görmedim görmedim görmedim.
Arkasına geçecektim de öyle olmadı ya. Geri gelmiş.
Malzahar ultim varken aşağıya gidiyor bunlar, ejderi aldı. O bu bulutu aldı ya. Sıkıntı oldu bir tek bulut alması ama halledeceğiz. Halledeceğiz.
Şu an tek sıkıntımız o değil sanki.
Lan bu ne? Bunlar ne?
Abi bir şekilde halledeceğiz ya.
Geliyorum diyeceğim de 3 kişi gibiler orada.
Aynısını ben yaşadım demin iki kişi. Arada kaldım.
Şey size geliyor.
Mide gelsenize mid mid.
Bu kim peki? Bu kim?
LeBlanc.
Hepimiz mid inelim.
Oğlum
Ya amına
Aa dur lan ben Akali'ye gidiyorum.
nasıl tekledi oğlum sen o ya?
bir kaçamıyorum. Teklemedi kanka.
Ananı mı?
Teklemedi, canım azdı zaten.
Bana bak orospu çocuğundaki ya.
Kanka çok güzel kaçtım ama diğerlerinden de LeBlanc geldi.
Geliyorum geliyorum yardıma geliyorum bekleyin.
Ya ne kadar sıcak ya.
Benim bir bize bir görsem anasını sikeceğim.
Geldim yardıma. Gel oyna.
Kanka 3-4 gün iyi gitti, şimdi sıcaklığa bak.
Yone ne yapıyor? Aa Yone'nin arkasında şey var lan dur ona bir yardım et.
Kanka şu oyunu düzgün oynayalım da şu LeBlanc'e vermeyelim şu oyunu amına koyayım ya.
Vallahi ben vermem. Bendeki sıkıntı yok kanka ben.
Çok tilt oldum orospu çocuğuna.
Ya Yone ne yapıyor bizim Yone?
O zaman kayıt alma zamanı.
Yöne yöne sıkıntılı ya.
Ben Yone'ye gitmem abi Yone.
Kayıtlar açık olmayabilir ama.
Baba adam kule altı sikti bizimkileri baba.
Arkadaşlar yani bu el bilmiyorum ya.
Yok abi yok.
Oyun nickin ne? Oyun nickimi göstereyim. Oyun nickimi yazayım sana.
Midi var ya döveriz harbisi gelseniz.
Kanka 1000 gold geldi amına koyayım.
Oyun nickim bu. Abi adamlar çok fed yani adamlar.
Çok konuşuyor kanka bu şey ya. Neydi bu orospu'nun adı? LeBlanc.
Ama ben karşıma söylüyorum abi, benim karşılayışım yok.
Anca konuşuyor orospu çocuğu.
LeBlanc zaten free heroes oğlum. LeBlanc yani. W'ye basıyor, şey alıyor. Gereksiz. Arkaya atabiliyorsunuz mu?
Hadi nice. Pantheon. Kestim ben bunu.
Hadi FF.
Güzel.
Ne FF oğlum, ne anlatıyorsun ya?
Ne FF abi biz. Biz zor tutuyoruz oyunu. Baron yapabilir miyiz be? Gelsene be. Gel gel. Gel gel gelin gelin gelin. Şey gelin. Kim var orada? Tamam, LeBlanc gelecek şuraya bak.
<laughs> Adama amına koyayım bir sike yaramıyor, bir de red alıyor ya.
Bak buraya gelecek. Bekleyin, göstermeyin. Baitleyin. Baitle onu gelsin. Dur kanka, gelecek buraya bu arada.
Görüyor kanka bu arada.
Midden ittireceğim onları ben şimdi size.
Gelecek gelecek.
Midden ittireceğim alttakini de.
Şu. Şu güzel, tamam. Tamam, ben ölmem ki. Ölmem ki ben. Ne yapacağım? Tek mi atacağım?
O ne yapıyor oğlum? O nasıl hareket hızı?
Çıkıyorum beyler. Haberiniz olsun. Yokum. Nick'in Scores Black'te olsaymış oyun Nick'in düzeltmiş. Ya bilmiyorum Scores. Benim Nick'im aslen şöyle.
Ananı sikeceğim senin, buraya gel.
Nick'im aslında Scores.
Seni o kulenin altında alacağım. Orospu çocuğu.
Scores Black'sin bir karakter. Onunla ilgili projelerim de var. O bir proje.
<laughs> Güzel.
Nick'im aslında Scores. Öyle de olabilirmiş ama niye olmasın? Twitch'teki gibi olabilirmiş yani.
Güzel güzel. Güzel siktim analarını.
Bana gelecek.
Gel gel. Orada durma. O bekle. Güzel bir aha.
Okey.
Kes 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 onu kes.
Allah.
Kanka o kadar kolay değil. Bu adam çok bet. Adamı yani
Adamlar dövdü bizi ya.
Geliyorum geliyorum, aldık orayı. Kaç kaç. Aynen kaç bana doğru, bana doğru gel gel gel.
işte adamlar ağız alışkanlığı yani, yapacak bir şey yok ona ya.
Gel Zik, gireceğiz buna gel.
Hani bir şey diyemeyiz o konuda adamlara. Bazen biz de ediyoruz yani. Oyun esnasında şeyle oluyor.
Ha!
Oyun esnasındaki şeyle. Helal lan.
Herifler sen.
Helal lan.
Master orada bir
Al al, bunu alırdın bu arada. Bunu alırdın. Çok rahat.
Yok lan, LeBlanc gelecek diye bekledim de. Alması bir şey değil. Ama yok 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 yok. Bir önemi
Küfür edersen dava açarım, kamu davasını. 20 yıl sürer kanka. Küfürden yani. Ülkede adam kalmazdı la. Ülkeyi boşaltırdık küfürden adam şey olsaydı.
işte küfür yasak değil ki.
almadı.
Ya işte.
Ama yok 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 yok.
Gelsenize şu kuleyi alıyorum ben ya.
Kanka bunu al.
Ben de oradan biraz bir kill alayım kanka.
Ya bizim takım bir tık daha hızlı gelse bizim.
Nereden o ki? Aa, bak şimdi.
Sen zaten bana kıymazsın ya.
Bekle.
Bana kıyamazsın, dava açmazsın.
Oğlum dava açacak ne var? Kim kime küfür ediyor ki?
Ucuz kovanın da bir yayın açması yok mu?
Ananı sikeyim ya. Çok iyi oynadı orada ibne.
Ucuz kovanın da bir yayın açması yok mu peki?
Yedim saçım.
Bilmem.
Yok.
Yok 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 yok.
Geri dönebilir buraya. Dikkat edin.
Ay.
Peki bu sola baron almam yok mu? Küfür yasak ya da değil. Asıl siz öbür dünyayı düşünün.
Yok.
Bu dakikaya kadar ettiğiniz küfür ahirette kaç gün hesaplanacak? Bu doğru. Bu doğru bir yaklaşım ama şöyle öbür dünyayı tabii düşünmek lazım ama şimdi yani bazen insan hayat içerisinde, tamam mı?
Öbür dünyayı sen düşün kanka. Boş ver, sen kendi adına düşün.
Gerilebiliyor. İşte ağız alışkanlığı. Yaşadığımız coğrafya zor bir coğrafya. İnsan burada alışıyor yani bazı şeylere. Maalesef.
Sensiz yandım.
Kanka sen ne yaptın ya? Şimdi ya gel bak, farkında mısın? Hareket edemedin abi. Yani LeBlanc hareket edemedin abi. Sen ne yapıyorsun burada? Kuleyi yıkacağım. Bu kuleyi alacağım ben abi. Bu kuleyi de kimse engelleyemez almamı.
Ağla. Aldım ben burayı.
Kanka. Güzel.
<laughs>
Bak şimdi seyret. Hop, buradan mı geliyor?
Bakın şimdi.
Evelynn nerede? Bir yerde Evelynn de. Geriliyorsanız uçurumlarda avazınız çıktığı kadar bağırın, kum torbası yumruklar. Mesela bak. Uçurum buradan bize ne kadar mesafe uzaklıkta Hüseyin? En basit Sevgi Adası desen.
Gelsene şunu kule altı alacağız bak.
Orada uçurum değil de.
Kanka yok, geç onu,
De, diğerleri de olmuş. Kaç kaç.
Dur dur.
geç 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 onu geç.
Kaç kaç kaç.
Sevgi Adası değil, uçurum değil de. Hadi adaya gittik, bağıracağız. Buradan mesela mazot ne kadar abi? Gidene kadar zaten ben bir torba daha biriktiririm orada küfür.
Geç onu geç geç.
Yolda birikir yani.
Dönerken bir daha birikir. Boşa gitmiş olursun. Geç onu.
Tabii ki. Oha, çok iyi.
<laughs>
Senin bu Ziggs'in bu skill'i bir sürü çarı kontrolüyor lan. Oha.
O neydi?
<laughs> Flash.
Ben yarrağı yedim. 3 kişi 4 kişi girdiler bana kanka.
Anana bu ne?
Kum torbası mı? Ama kum torbası da pahalı ya. Şimdi ona para. Bak ne güzel şey alırım. Güzel, daha güzel bir kamera alırım. Beni daha iyi, size daha iyi kendimi yansıtabilmek için, değil mi?
Ucuz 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 kola, siktir et, beynini yorma ya.
Bak barona giriyorlar. Tek atıyorum şimdi hepsine.
Barona bir anda atladık.
Tek atıyorum şimdi hepsine. Seyret abi. Seyret abi. Baronu çaldın çalamadın mevzusu şu anda. Evet, sıkıntı yok. Bak şimdi.
Abi ne zaman giriyorsun şey GTA?
Hadi ah lan.
Çaldı lan işte.
Çaldı mı?
He.
Başını çaldı kanka.
Abi.
Ejder şey he ejder almış o.
Ney lan? Ne oldu?
Gene öleceksin. Gene öleceksin.
Yone ejderi aldı.
Kilimi alayım abi. Kilimi alayım abi. Anladım abi. Oğlum Zonya'm varmış ya. Hiç söylemiyorsun ucuz kola Zonya'm var diye.
Anladım abi. Onu da biz düşünek amına.
Yayında küfür edenin bıyığı sakalı dökülsün.
Ucuz ucuz kola. Ucuz kola rahatsız mı oluyorsun?
Bir daha da çıkmasın tüysüz. Yok yok, rahatsız olmuyordur o kanka.
Onu anlatıyor kanka ya.
Kanka küfürü sevmiyormuş. Küfür.
Yani rahatsız oluyorsa çözümü bol, bol yani kanka.
Rahatsız oluyorsa izleyemeyebilir mesela bence. Çok mantıklı bir çözüm.
Çözümü bol.
Ama o da bizi seviyor, izler.
Çözüm sonucu bol.
Seviyorsa rahatsız olmuyor demek.
Bizim için fedakarlık yapar diye düşünüyorum bazı şeylerden. Gelecek kanka, girecek bu arada sana.
Mustafa ne yapıyorsun Mundo?
Lan oğlum ben unuttum daldım.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben daldım amına koyayım.
Oo
Sigarayı yakıyordum.
kanka. <laughs>
<laughs> Kanka uyudum amına koyayım lan.
Kanka Q basamıyorum amına koyayım ya.
Kusura bakmayın ya. Ben daldım gittim sigarayı arıyordum.
Gittiğimin Q'su böyle. Ben kodum monitörüne ananı sikeyim.
<laughs>
Sinirden konuşamıyorum ya.
Abi çıkacak.
Çok güçlenmişler kanka ya.
Yani bilmiyorum, yoruldum
Ah.
Kaçılmıyor da tek yüz.
açıkçası. Aldığım killer de boşa gitti şu oyunda.
Kanka 4 kişiye birer birer girdiğimiz için olabilir mi sence?
Ya bir şey değil mi abi?
Kanka bu adamlar lane'de kasmış.
Toplu oynasak Teamfight'te tokatlarız bunları biz.
Adamların hepsini bir vuruşum amına yarı canını götürüyor ya.
Oyun bitti zaten ya.
Bitti ki oyun, ananı sikeyim ya. Ay ananı sikeyim ya.
Kanka adamlar çok kasmış yani abi.
Baksana Yone'ye.
Oo. Oo, <laughs> yazık ya.
Kötü oldu ya üzdü.
Umut.
Heh,
Bak ben yalan söylemem ha. Çok iyisin.
Abi GTA'ya ne zaman giriyorsun?
belli değil.
GTA ama. Dünkü Ace'den sonra GTA.
Hı hı.
Kanka yine hasarımızı vermişiz, yeter. Şu an.
Yo yo o Ace o yorulduk da girdik diyor kanka. Yoksa o Ace güzel bir Ace.
Çok bunaltıyor GTA o şekilde.
Kanka LoL beni daha çok bunalttı ya. Full stres ananısını siktiğimin oyunu full.
Bir anda LoL'ü saldık peki.
Yok be. LoL'ü saldık mı? Bilmem saldık mı?
Saldık saldık.
Saldık diyorsunuz. Tamam salalım.
Bu kanka.
E ne oynayacağız?
Ya adam alana çok bile.
Berkan.
Olabilir. Efendim.
Buna koyayım, başım ağrıdı ya.
Niye konuşmuyor?
Bir dakika şu yazdığını okuyorum.
Ay ay.
Bir Among Us veya bir Witcher mi girsek ya?
Hiç gerek yok amangası.
Hiçbir fikrim yok.
Yani büyük yayıncılar küfür ediyor, sıkıntı yok. Şurada biz küfür ettik diye mi sıkıntı var? Anlamadım.
Ya ne
Kanka büyük yayıncılara bir şey
Ayıp yani
anlatıyorsunuz kanka?
olmaz.
ayıp ayıp.
Ne küfürün muhabbet ne amına koyayım ya. Siz bir şey oyun bulun, ben bir iki dakika AFK'yim,
Oha.
Abi bu yemek sepetindeki fiyatlar ne amına koyayım ya.
geliyorum. Sen bir de Trendyol'a bak amına koyayım.
Ya Trendyol daha iyi bu arada.
İzleyici mi yazıyor? He.
Dying Light var mı lan sizde?
Dying Light 1 mi? Var. Olmaz mı?
Yükleyin abi. Yükleyin abi.
Yüklü zaten.
Kaç
Ya
Hüseyin sende var
kişilik
siz bir
mı?
bu?
Payday yükleyelim ya.
Payday çok kanka ya.
Ali'de var mı? Kanka PD'yi yükleyemem. PD'nin gigabyte'ı akıl kârı değil yani.
SSD'miz o kadar yok.
Ama bir şey değil mi? Acayip zevkli oyun ya.
Ya zevkli olabilir de kanka yani.
Öyle de kanka SSD'miz yetmez.
Yok bende zaten yükleyecek olsam benim kütüphanemde 200 tane oyun var neredeyse.
Tamam.
Ben yani
E bende de 200 tane oyun var da bende hepsi yüklü.
Geri sen salak Ne?
sen bir şey okurken diğerleri araya giriyor maydanoz gibi sinir oluyorum. Yabancı değil o insanlar kankam be. Sohbet de ederiz. Helal abi hayırlı olsun. Elraenn Big Twitcher hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sohbetimizi de ederiz.
<clears throat> Şimdi
Bak ne güzel kamerada açtık bugün.
indirelim diyorsanız Dying Light'ı indirim.
Bende yüklü.
Şeyde var mı?
Kaç GB bu? 37 çok da değilmiş.
Yani bir 30 daha koyup Payday'de yüklenebilir arası.
Yok kanka ona yemez ya. Zaten şurada 60-70 GB'lık yerim var sadece.
Ya Dying Light yo yo şimdilik kanka Dying Light şeyde falan var mı? Ali'de Umut'ta falan. Dying Light Definitive Edition değil mi?
Umut'ta Umut var diyordu galiba.
Definitive Edition bu arada değil mi?
O fark etmiyor.
Fark etmez fark etmez o.
O kaç kişilik giriliyor?
Bilmiyorum ki ben. Çevrim içi PvP falan oluyor herhalde.
4 kişiyiz gerçi. 4 kişiyiz ya.
Hangi oyuna ya?
Zaten 4 kişiyiz ya, yeterli.
Bu pizza 170 lira. Diyecek bir
Ne zaman
Yüklüyorum ha.
şey bulamıyorum.
gelecek?